Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yaptığım kombinleri puanlayacağız. Arkadaşlar bunu bir şey olarak giydim, kostüm olarak. Bir eldiven ve yüzü seçtim. Bu kombin sayılmaz. Çünkü ben bir şey yapmadım ona. Bakacağız. Bir tane videonun sonunda şey yapacağız arkadaşlar. Video çekeceğiz. Ama video diyorum. Ay! Şey yapacağız arkadaşlar. Karakter. Kombin. O zaman haydi. Bir saniye. O zaman başlayalım arkadaşlar. Ama öncelikle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Dün herhalde evet, videomda ses çıkmamış. Video yani oyunun sesini kapatmayı unutmuşum arkadaşlar. O yüzden maalesef o videom sesi duyulmadı. Normalde konuşuyorum orada. Maalesef duyulmadı. Belki o videodan yeni bir hesaptan deneyebiliriz. İnşallah sesimi de duyan olmuştur biraz. Baştan çok şey anlamıştır belki. Ama her neyse arkadaşlar. Diğer videomda da petlerimi göstereceğim bu arada. Hadi o zaman geçelim. Let's go. Şimdi birinciyle başlayalım. Bence bunu çok kişi biliyordur arkadaşlar. Beni uzun zamandır takip eden biliyordur. Böyle. Ben bunu arkadaşlar 10 üzerinden 9 veriyorum. Biraz eskidiği için arkadaşlar 9 veriyorum aslında. Ben bu saçı aşırı sevdim. Böyle kombinimiz var arkadaşlar. Bu asi olmuş. Böyle. 10 üzerinden 7,5.
Bence 8'i hak etmiyor. Bu arada yorumlara şeyinizi yazmaya kendinize normal videoyu izlerken diyebilirsiniz kaç verdiniz. Şimdi bu arkadaşlar boş olduğu için normalde bu atlet dondu, böyle şey değildi. Oha bak oldu. Bakın vücudumuz ayrılıyor. Böyle 1,5 katlı. Bu arada ben bu dinozordan olduğunu unutmuşum. Bu şekilde. Ben bu başlangıç paketini ilk aldığımda bu şey yapmıştım. Kombine. O zaman yoldaşım olduğunu bilmiyordum. Sonradan yoldaş ekledim sadece. Ay. Bu <coughs> 6,5'u hak ediyor. Nedense pek sevemedim şimdi. Böyle bir kombin var bence. Yani ilk yıl dönümünde yapmıştım. Bence yıl dönümüne uygun. 10 üzerinden 5. Buna. Şimdi şuna geçelim. Arkadaşlar bu aşırı siyah olmuş. Arkadaşlar bu aşırı boş. Yani tek fark ettiğim siyah, siyah, siyah. Eldivenler siyah. Kulaklık siyah. Siyah. Ayakkabılar siyah. Bu siyah. Kollar siyah. Pantolon siyah. Kulaklık siyah. Yüz siyah. Üst siyah. Buna 2, 5, 4 veriyorum. Zaten sevmedim. 4,5 aslında. Hadi özür dilerim. Bu ne? Aslında güzelmiş. Tam karar veremedim. 7 bile değil. 5.
Cidden bu güzel. 3. 3 veriyorum. O. 6, 7. Aslında 5 ya. Çok şey değişmiyor. 7. <coughs> Oo, ay şunu atladık. Aynısı bakın. Yaptığımın aynısı. Biraz ben değişiklik yapmışım. Buna da aynı puan vermeyeceğim. 3,5 veriyorum. 8 ya. Aga be. Buna 10 üzerinden 8,5 veriyorum. Yine kombin yapalım. Erkek yapalım. Çekemeyecek gibisin. Çekilmeyecek gibisiniz. Yine de dayanıyorum. Kızın fotoğrafı da böylesi. O bu daha yakıştı bence. Bu. Aslında bu kalsın. Boyamak istemiyorum. Boyalarım gidiyor yoksa. Bir erkek bir kız yapacağım. Oha. Bence bunun bir ayakkabısı Miko. Bir yüzü saçı değil. <coughs> Şu iki parça ya. Ayakkabım mı Miko? Rambo. Ben bu kızı aşırı sevdim. Üstü Miko, pantolonu Miko, ayakkabısı Miko, saçı Mliko, Mliko bak. Bu güzel. Bu da güzel. Güzel. Ama Suni hepsi güzel. Neyse konumuza dönelim. Arkadaşlar daha yeni 10. seviye olan bir 11. seviye olan gelmiş. Bu tişört sende var mı diyor. Salak mısın? Ben daha 17. mi ne seviyedeyim? 18'e geçmeme azıcık kaldı. Şunu takacağım. Ba veya ba ba ba.
Ba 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 ba. Ayakkabı giyince güzelleşiyor arkadaşlar. Tam ıy diyen olabilir. Ama ya bir susar mısın sen? Şimdi bir yandan gel de ki şey yap, neydi? Pam aman gel yanıma. Orada bir hareketler bana kötü işaretler aç. Gel. Tamam. Tamam. Arkadaşlar inşallah duymamışsınızdır dedim. E-posta şifremi söyledim. Eli karışı. Ay. Mustafa. Arkadaşlar arkadaşımın kardeşi var. Daha üçüncü dişini çıkarıyor bizimkilerle. Bir ay mı ne büyük. Üçüncü dişini çıkarıyor çocuk, bizimkiler şey çıkarıyor. Altıncı çıkarıyorlar maşallah. Dans et hadi düşmeden ikileme. Sapının ucunu. Malası yok mu? Kılıç. Malası yoktur. Lafımı al. Beratımı sor, yüzümü al. Yüzümü sor beni. Yetti canıma yeter olsun. Hep dağlardayım. Arkadaşlar benim yarın, yok lan yarın değil. Lan ne zaman? Unuttum. Cumartesi günü kaç gün bilmiyorum. 2 gün herhalde. Hesapladıysa. O zaman kursum var. Spor kursum. Eğer ödev olursa çok video atamayacağım. Neyse ya, size seviyorum. Like atıp abone olun işte.